Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü konumuz İslam. İslam, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah tarafından getirdiği kesin olarak bilinen şeyleri kalb ile inanıp, diliyle tasdik etmek ve bu inancını hayatında uygulamaktır. Müslümanlık sadece bir inanç sistemi değil, o inandığını dil ile söyleyip ve davranışta da hayata geçirmektir. İslam'ın şartları. İslam'ın beş temel şartı vardır. Birincisi kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür demektir. Kelime-i şehadet kalpteki imanın dil ile de ifade edilme şekli demektir. İkincisi namaz kılmak. Ergenlik çağına gelen ve akıllı olan her Müslümanın günde beş vakit namaz kılması, cuma günü cuma namazını kılması, senede iki defa bayram namazlarını kılması, yatsı namazından sonra vitir namazını kılması ve diğer nafile namazlar. Üçüncüsü zekat vermek. Zengin olan Müslümanların mal ve paralarının belirli bir miktarını her yıl fakirlere vermesi demektir. Dördüncüsü hacca gitmek. Gücü yetenlerin ömründe bir defa hac görevini yerine getirmesi demektir. Beşincisi oruç tutmak. Ergenlik çağına gelen ve akıllı olan her Müslümanın her yıl Ramazan ayında bir ay boyunca oruç tutmasıdır. Mükellef. Mükellef, dinin emrettiği şeyleri yapıp yasakladığı şeylerden sakınmakla yükümlü olan ergenlik çağına gelmiş akıllı insana denir. Buluğ yani ergenlik, çocukluk dönemini bitirip belli özelliklere sahip olup sorumluluk çağına gelmek demektir. Ergenlik kız çocuklarında dokuz on beş, erkek çocuklarında on iki on beş yaş arasıdır.
on beş yaşına gelen bir çocuk, kız olsun erkek olsun, baliğ yani ergendir ve dinin bütün emir ve yasaklarından mesuldür, sorumludur. Mükellefin işleri yani ef'ali mükellefin. Bir, farz. Dinen yapılması kesin delillerle emredilen şeye farz denir. Farzı yapan sevap kazanır. Özürsüz olarak yapmayan azabı hak eder. İnkar eden ise dinden çıkmış olur. Farz iki kısma ayrılır. Farz-ı ayın, farz-ı kifaye. Farz-ı ayın her mükellefin yapması gereken farz demektir. Beş vakit namaz kılmak ve oruç tutmak gibi. Farz-ı kifaye bazı mükelleflerin yapmasıyla diğerlerinin yapması gerekmeyen farz demektir. Cenaze namazı gibi. İkincisi vacip. Farz kadar kesin olmamakla beraber dinen yapılması emredilen şeylere vacip denir. Vitir ve bayram namazlarını kılmak ve kurban kesmek vaciptir. Üçüncüsü sünnet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin farz ve vacip dışındaki yaptıklarına ve yapılmasını tavsiye ettiklerine denir. Sünnet de iki kısma ayrılır. Sünnet-i müekkede, sünnet-i gayri müekkede. Sünnet-i müekkede Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çoğu zaman yaptığı, bazen terk ettiği sünnet demektir. Sünnet-i gayri müekkede Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ara sıra yaptığı sünnetlere denir. Müstehap yani mendup, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bazen yapıp bazen yapmadığı şeylere müstehap denir. Kuşluk namazı kılmak gibi. Mübah, mükellefin yapıp yapmamakta serbest olduğu şeylere denir. Helal olan şeyleri yiyip içmek, oturmak, yürümek ve uyumak gibi. Altıncısı haram. Yapılması kesin delil ile yasaklanan şeye denir. Adam öldürmek, zina etmek, hırsızlık yapmak, faiz yemek ve içki içmek gibi örnekler gösterilebilir. Haram olan işi yapan kimse günahkar olur. Yapmayan sevap kazanır. Haramı helal sayan kimse ise dinden çıkar. Yedincisi mekruh. Haram kadar kesin delil olmasa da yapılmaması istenen şeye denir. Mekruh da iki kısma ayrılır. Tahrimen mekruh, harama yakın mekruh demektir. Vacip olan bir işi yapmamak gibi. Tenzihen mekruh, helale yakın mekruhtur. Sünnet ve müstehap olan şeyleri yapmamak mekruhun bu kısmına girer. Müfsit, başlanmış bir ibadeti bozan şeye denir. Namaz kılarken konuşmak, oruçluyken bile bile yemek içmek gibi. Velhamdülillahi Rabbil alemin.